Alimin evleri çamdan, ah Alimin evleri çamdan, yolcusu var Adana'dan, yolcusu var Adana'dan. Alim, aman Alim, güzel Alim, gel sineme yaslan Alim. Alim, aman Alim, güzel Alim, gel sineme yaslan Alim. Alim, aman Alim. Alim gelir şu dereden, Alim gelir şu dereden, güzel sevmez acep neden, güzel sevmez acep neden. Alim, aman Alim, güzel Alim, gel sineme yaslan Alim. Alim, aman Alim. Alim pencereden bakar, Alim pencereden bakar, bakışı gönlümü yakar, bakışı gönlümü yakar. Alim, aman Alim, güzel Alim, gel sineme yaslan Alim. Alim, aman Alim, güzel Alim, gel sineme yaslan Alim. Alim, aman Alim.